Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Ak Şehrim Aşkabat kitabı tanıtım programı ve Türkmenistan Fotoğraf Sergisi, Türkmenistan Ankara Büyükelçisi İşankulu Amanlıyev'in katılımıyla gerçekleştirildi.
İnönü Üniversitesi Turgut Özal Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Ak Şehrim Aşkabat kitabı tanıtım programı ve Türkmenistan Fotoğraf Sergisi Türkmenistan Ankara Büyükelçisi İşankulu Amanlıyev'in katılımıyla gerçekleştirildi. Programa Türkmenistan Ankara Büyükelçisi İşankulu Amanlıyev, Malatya Valisi Aydın Baruş, Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İbrahim Türkmen, Rektör Danışmanı Profesör Doktor Neslihan Durak, Çalık Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çalık'ın yanı sıra Türkmenistan Uluslararası İnsani Bilimler ve Kalkınma Üniversitesi öğretim üyeleri ve öğrencileri de çevrimiçi olarak katıldı. Programda Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un Ak Şehrim Aşkabat kitabı tanıtılarak Türkmenistan Fotoğraf Sergisi'nin açılışı yapıldı. Sergide otuz altı fotoğraf, yetmiş kitap, beş geleneksel giysi ve etnografik eserler yer aldı. Kitap tanıtımı ve serginin ardından programın açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay, iki bin yirmi bir yılına kadar İnönü Üniversitesi'nden yüz seksen dokuz Türkmen öğrencinin mezun olduğunu ve şu anda ise yetmiş beş Türkmen öğrencinin eğitim gördüğünü belirterek şunları söyledi.
Şimdiye kadar yüz seksen dokuz Türkmen öğrencimiz üniversitemizden mezun oldu. Şu anda halihazırda da yetmiş beş Türkmen öğrencimiz lisans ve lisans üstü eğitimine devam etmektedir. Türkmenistan kültürünü ve zenginliğini yansıtan bu öğrencilerimiz aynı zamanda üniversitemizde ve şehrimizde adeta birer kültür elçisi olarak kardeş ülkemizi temsil etmektedir. Tüm öğrencilerimiz gibi Türkmen öğrencilerimiz de gerek sosyal bilimler alanında, gerek fen ve mühendislik ve özellikle de sağlık bilimleri alanında çok başarılı, verimli bir eğitimi üniversitemizin huzur, güven ortamında almaktadırlar.
Rektör Kızılay konuşmasının devamında Türkiye ve Türkmenistan arasındaki kardeşçe ilişkilerin eğitim ve ticaret alanında yoğunlaştığını belirtti. Turgut Özal Tıp Merkezi'nin başarıları hakkında bilgi veren Rektör Kızılay, Turgut Özal Tıp Merkezi'nin karaciğer nakli başta olmak üzere organ nakli konusunda sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da ilk sırada yer aldığını söyledi. Rektör Kızılay'dan sonra konuşan Çalık Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çalık, Ak Şehrim Aşkabat kitabının Türkçe'ye çevrilmesinin kendilerini memnun ettiğini söyleyerek şunları ifade etti.
Hürmetli Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov'un kaleme aldığı külliyatın en yeni eseri olan Ve dünyanın en güzel şehirlerden birisini, Atavatan Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ı anlatan bu güzide kitabın Türkçe'ye çevrilmesi bizi son derece memnun etti. Aşkabat'ın tüm ihtişamını okuyucularla paylaşan bu güzel eser, şehrin modern mimarisinin yanı sıra son teknolojiyle gerçekleştirilmiş altyapı projelerini tüm yönleriyle ele alıyor. Ve okuyanlarda bu eş, eşsiz şehri ziyaret etme isteğini artırıyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan şunları dile getirdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz Türk Cumhuriyetleri ve Türkçe konuşan ülkeler çerçevesi içerisinde Aksakallar Heyeti oluşturuldu. Bu Aksakallar Heyeti içerisinde Aksakalların bu yılki dönem başkanı da değerli Türkiye Cumhuriyeti Devlet e, Başbakanlığını yapan, Meclis Başkanlığı yapan Binali Yıldırım Bey görevlendirildi. Biz kendilerini tebrik ederken de Allah'a şükür artık Dede Korkut'umuz da var dedik, Bilge Kağanlarımız da var dedik ve artık Türk dünyasının o eski yaslı ve hüzünlü günlerinin yerine yeni bir format, yeni bir e, çığır açıldı diyoruz.
Programın düzenlenmesinde emeği geçen Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay'a, üniversite mensuplarına ve Çalık Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Çalık'a teşekkür eden Türkmenistan Ankara Büyükelçisi İşankulu Amanlıyev, Ak Şehrim Aşkabat kitabı hakkında bilgi vererek şu şekilde konuştu.
Aşkabat'ın tarihini anlatırken Sayın Devlet Başkanlarının bu konuya çok ciddi yaklaştığını görmekteyiz. Bağımsızlık yıllarında Aşkabat'ta milli kimliği, tarihi ve kültürel değerleri vurgulayan çok çeşitli tesislerin yapıldığını belirtmektedir.
Malatya Valisi Aydın Baruş, Türkmenistanlı öğrencilerin Türkiye ile olan gönül bağlarının güçlenmesinin kendisini mutlu ettiğini ve hem Türkmenistanlı öğrencileri üniversitede görmekten hem de onları bugün bu etkinlikte ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğunu ifade etti. Vali Baruş, programa Türkmenistan'dan çevrim içi olarak katılan öğrencilere teşekkür ederek şunları dile getirdi.
Bu sergide e, gezdiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla şahit olduğumuz şu: Türkmenistan gerçekten çok önemli kültür zenginliklerine sahip, tarihi değerlere sahip ve e, kendini dünya üzerinde kimliğiyle çok güçlü bir şekilde ifade edebilen bir millet.
Orada aynı zamanda bizim kendi kültürümüzün, Türkiye'deki Anadolu kültürünün de izlerini görüyoruz.
Aydın Baruş'un ardından konuşan Rektör Danışmanı Profesör Doktor Neslihan Durak, Türkmenistan'ın tarihi hakkında bilgi vererek şunları söyledi.
Bu bakımdan da Türk dünyası bu göçlerle birlikte Anadolu'dan Hindistan'a kadar geniş coğrafyada Türkmenlerin varlığı sayesinde yayılmıştır. on altıncı yüzyıla geldiğimiz zaman yeniden bir düzenin değiştiğini görmekteyiz.
Profesör Doktor Neslihan Durak konuşmasının sonunda Asya coğrafyasının çok zengin bir coğrafya olduğunu belirterek Türkmenistan'ın bu coğrafyanın en özel yeri olduğunu vurguladı. Program toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.